Norveç'in eşsiz manzaraları eşliğinde Norveç Yaz Sonu Tango Festivali Sauda kasabasında hayat buldu.
Tango is a language for me. You speak together without using verbal words. So you still communicate and you have fun and you whatever.
Tango, dünyanın her yerinde sadece dansıyla değil, müziği, kültürü ve farklı yaşamlarla bütünleşerek hayatı renklendiriyor. Kıbrıs ile Norveçliler de tango aracılığıyla bir araya geldiler.
Doğa güzellikleriyle ünlü Norveç'teyiz. Farklı bölgelerden gelen arkadaşlarla e, etrafı keşfe çıktık. Hepimiz büyülendik.
Uh, we are now in a Gran forest, and here we have made a little thing for children so that I have a goal with their trip. So here is the adventure forest.
Bu programda derslerden, milongalardan ve Sauda ormanlarında yaptığımız geziden görüntüler ekranlara yansıyacak.
Kendi kendime karar verdim. Dünyanın neresinde yapılsa bu milonga ben yine katılacağım.
Tangoyu paylaşmak çok güzel.
Norveçli tango severlerin Tango Kıbrıs Kültür Sanat Derneği ile birlikte organize ettikleri bu festival, Milli Eğitim ve Kültür Bakanlığı Kültür Dairesi katkılarıyla B R T ekranlarından sizlere ulaşıyor.